Arabayı da al.
Çek seni, araba gidiyor. Çek. Yeter artık. Oradaki suyu da çek.
Bir haftadan beri lağım suları arasında yaşıyoruz. Benim kızım şu an bir haftadan beri ateşli bir şekilde yatıyor.
Çocuklarımız bu yoldan okula gidiyor.
Bakın şu fışkıran lağım suyu.
Çocuğum sırf bu yüzden hastalandı. Bir haftadır hastanede yatıyorduk. Yeni çıktı daha.
Lütfen Savaş, duy sesimizi.
Şurayı da alır mısın? İyicene yaklaşık.
Al.
Yürüdüğümüz yolu çek Sevim.
Burası bizim lağım şeklinde yürüdüğümüz yol. Bakın.
Şu an lağımlara basıp geçiyoruz ama.
Şu an lağımın içindeyiz ama yapacak bir şey yok.
Yokuşu çek.
Lağım suyu gördüğünüz gibi. Çocuklarımızın okula gidip geldiği yol.
Okul yoluna gitmekten, suların üstünde atlamaktan sıkıldık, bıktık artık. Abi duyuyor musun değil mi sesimizi? Ne olacak böyle?
Bokunuzla boğulun diyorsunuz yani.
Bir haftadan beri böyle. Dünkü gelen sizin iş arkadaşınız bana dedi ki Belen Belediyesi'ni niye aramıyorsunuz dedi. Dalga geçti benimle. Ha? İşte böyle dedi gitti.
185'i de arıyoruz.
Sitenin içi.
Orası da ilgilenmiyor. Ne yapacağız biz?
Karı başka bir şey yapmıyorlar.
Abi bir hafta, bir hafta, yemin ederim bir hafta ya, bir hafta.
Geliniyor, bakılıyor, gidiliyor.
Ayağımıza poşet bağlıyoruz.
Başka bir şey yok.
Bu sefer yokuştan kayıyoruz ya. Bir haftadan beri böyleyiz ya. Lütfü Savaş duy sesimizi. Vallahi kim duyuyorsa duysun.
Yani biri yapsın, kim yaparsa yapsın artık.
Gönder gönder.
Tamam, kapat.